Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle DandanTank oynayacağım. Dandan Tank'ı yeni açtım, kurdum. Şimdi yeni bir giriş yapıyorum. İsmim Neoplis. Açılmasını bekliyoruz. Oyun gördüğünüz gibi 337'den alınmış ve Türkçe. Yani %80'i Türkçe. Sadece itemler İngilizce. Giriş hata verdi. Onun için yeni giriyoruz. Hemen giriş diyoruz. Hayır. Tamam. İsmimiz Neoplis. Şimdi yeniden açılacak. Yani o kadar yavaş değil bilgisayar. Hızlı açılıyor. Merak etmeyin. Evet. Bekliyoruz. Bu arada kafalarını ezelim bir şunlar. Evet. Oyunu ben de merak ediyorum. Bakalım Türkçe mi? Normal Dandan Tank'ta panel falan oluyor. Bunda panel yok. S3 bu. S0'da panel var. S1'de panelsiz ama aynı şeyin. S0'ın aynısı ama sadece panel yok. S2 5000 kuponla başlatıyor ve biraz zor. 16 level'dan başlatıyor. Bu ise 20 level'dan başlatıyor ve 999 999.999 kupon veriyor olması lazımdı hatırladığıma göre. Şimdi giriş yapıyoruz. Yani sürüm en yeni sürüm. Bakalım. Evet, giriş yapmadınız diyor. Girelim. İlk önce yeni bir şey yapmış. Tamam. Ödül alma diyelim. Şu an bug var. Neyse. Sırt çantası açıldı. Tırpan verildi. Yani etkinlikten. Şuradan tırpan alabilirsiniz. Şurada olması lazımdı. Evet, zaman sınırlıdan. Zengin adam oynayabiliriz. Biriken giriş varmış. Gerek var mı ama yani düşünmüyorum. Onun için yani almadım. Hazine tarlası diyor. Oynayalım. Yani kupon zaten bol ama ilk önce bir kaç kupon varmış? 999.999. Evet, doğru hatırlıyormuşum. Yani yine iyi bir kupon vermiş. Bence o kadar değer bir şey yok. Zengin adam oynasak bakalım.
Burada daha fazla iyi bir şey göremiyorum. Neyse, kuponumu boş bir yere harcamak istemiyorum. Onun için ilk önce elimizdeki tırpanı ilk önce şey yapmak istiyorum. Yükseltmek istiyorum yeterince. Evet, şuradan istediğimiz kadar alabiliriz. Şöyle almayı onayla diyelim. Neyse. Boş boşuna oradan da girdik ama neyse. Güçlendirme buradan tıklıyoruz. Aksesuar yok. Aldık mı emin miyiz? Neyse, almamışız. Fark etmez bir şey. Koyalım. Satın al. Herhangi bir kuponu var mı şu ana kadar bilmiyorum. Ay, hilesi yani. Tümünü içine dök. Evet, güçlendirme yapamıyoruz. Bilmiyorum. Yani herhalde ya bug vardır ya da değişik bir şey. Evet, kesinlikle bug var. Çünkü tırpanımız da yok. Büyük ihtimal oyuna tekrar girdiğimizde gelecektir. Ancak ben oyuna nasıl başlamak istiyorum? Şu görevde sürekli yanıp sönmesi dikkatimi bozuyor. Evet, gördüğünüz gibi oynayan kişilerin çoğu Türk, yani hiç yabancı görmedim ama yani bilmiyorum, belki de varlardır. Oyun Türkçe. Evet, neyse, internet koptu. Ben de zaten size tanıtmıştım.